Kurumsalda hafta içi çalışırken iş olmasa şuraya giderdim, bunu yapardım deriz ya. Bugün o planları gerçekleştirmeye gidiyoruz. Siz de hafta içi kurumsalda çok yorulup bunalıyorsanız ve kafanızı dağıtacak bir rota istiyorsanız izlemeye devam edin. Bildiğiniz üzere sahilde yürüyüş yapmak bu sıralar bana çok iyi geliyor. Bugün de İstinye'den Ortaköy'e doğru yürümek için yola çıktık ama bakalım başarabilecek miyiz? Bu arada köprünün altından geçerken dilek tutmayan var mı? Yürüyerek geçince durup dileklerimi detaylandırıp aktarmaya karar verdim. Gemilere, yüzen insanlara bakarak ilk dinlenme durağımız olarak Rumeli Hisarı'nda bir çay bahçesine geldik. Gözleme ve çay ikilisi şu an ihtiyacım olan bir şeymiş, gerçekten çok iyi geldi. Hava da çok sıcak, acaba yürümesek mi diye konuşmalar döndü ama her şeye rağmen kalkıp yürümeye devam ediyoruz. Evlere, yatlara bakıp ne kadardır acaba diye düşünmek Türk geleneği olduğundan bunu da gerçekleştirip Bebek'e vardık. Yanımdakilerin tercih etmediği ama benim ikinci durağım olan Poka'ya gittim ve bir matcha aldım hemen. Sen seversin sevmezsin ama bu sıcakta bana çok iyi geldi. Artık sıcaktan bayılmamak için taksiye binip Ortaköy'e geldik. Ortaköy'de sahil, kumpirciler derken hızımızı alamayıp Leo ile buluşmak ve akşam yemeği yemek üzere Şişli'ye geldik. Burada yemek için Aztek restoranını tercih ettik. Ve Leo da çok memnun kaldı bence. Ve gün sonu raporu. Tahminimden daha az çıktı. Daha fazla rota için beni takip edebilirsin.